Hepinize merhaba <clears throat> Charley'lerim. Bugün sizlerle birlikte Hello Kitty yazılarının nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. O zaman hemen videomuza geçelim. Şimdi ilk öncelikle Google'a giriyoruz. Bir dakika girelim. Evet, arayalım. Ara kısmına tıklıyoruz. Bekleyelim açılmasını. Evet, bekliyoruz. Defon. İşte burayı tıklıyor. Defon Hello Kitty. Evet, şimdi <clears throat> işte ilk çıkan siteye tıklıyoruz. <clears throat> <clears throat> Bekliyoruz. Ya benim boğazım bir şey oldu ya. Durmadan hapşırasım geliyor. Neyse. Açılmasını bekleyelim şimdi. Şimdi bir yakınlaştıralım şuraya. Bakın burada Download var. Yani yükle. Şimdi buraya tıklayacağız. Yükle yani. Gördüğünüz gibi yükle şu kısımda tıkladım. Bakın şurada dosya indirilirdi yazıyor. Sizde tabii bu kadar çabuk indirilmeyecek. Çünkü bende vardı galiba bu dosya. Neyse şimdi ise buradan çıkıyoruz. Bir dakika. Çıktık. Şimdi ise yeniden şimdi ise Chrome'a gireceğiz. Chrome. Tıklayalım. Şimdi burada şöyle bir tuş var. 3 tane tuş. Bu tuşa tıklıyoruz ve burada indirilenler var. Buraya tıkladık. İndirilenler. Bekliyoruz. Evet. Burada böyle Hello Kitty şey çıkacak. Ay ne oldu lan? Birdenbire Chrome'dan attı bize. Tıklıyoruz Hello Kitty'nin üzerine. Şimdi belgeleri getiriyor bize. Belgelerde böyle görünüyor. Şimdi ise burada çıkart var. Çıkart'a tıklıyoruz. Şuradan bir dakika çıkart. Yine tıklıyoruz çıkarta. Oldu, çıkartıldı. Şimdi ise buradan çıkıyoruz. Ve CapCut'a giriyoruz. Bu uygulama yoksa yükleyin. Çünkü sadece buradan oluyor diye biliyorum. Şimdi ise biraz bekliyoruz. Bekleyelim. Evet, buradan rastgele bir videoya tıklayacağım. Tıkladım. Şuradan tıklayacağım çünkü galerimin görünmesini istemiyorum. Evet, tıkladık. İşte bu yazılardan bahsediyorum. Ya da metin kısmına geliyoruz. Metine tıklıyoruz. Tıkladık.
Gördüğünüz gibi burada Hello Kitty yazıları var. Şimdi ise yazı tipi var burada. Yazı tipine tıklıyoruz. Burada şöyle bir artı butonu var. Artıya tıkladık. Artı butonuna. Burada dosyayı yükle var. Dosyayı yükleyelim. Bekliyoruz şimdi açılmasını. Şimdi şöyle boş bir alan gelecek. Şurada dosyalarıma tıklıyoruz. Tıkladık. Şimdi açılmasını bekleyeceğiz. Şurada var Hello Kitty şey göreceksiniz zaten burada. İndirdiyseniz tabii. Tıkladık. Ve bunun üzerine basıyoruz Hello Kitty'nin. Tamam diyoruz. Ve bekliyoruz. Bakın yazı tipi zaten mevcuttu. Çünkü bende zaten yazı tipi var. Size gelecek. Size yazı tipi direkt gelecek. Bu Hello Kitty şeylerden yani. Ve yazı tipi içeri aktar geliyor buraya. İşte burada. Bunu nasıl kullanmaya gelelim? Nasıl kullanılıyor yani bu? Tıklıyoruz. Metni gire. Metnine giriyoruz. Şimdi ben rastgele bir şeye tıklıyorum işte. Rastgele bir şeye. Ben H'ye tıkladım. O'ya tıklıyorum. Bazen de olmuyor tabii. İşte oldu. Silince de gidiyor zaten. Bu kadar Charlie'lerim. Charlie'lerim bu kadar. Sizleri seviyorum. Güle güle, kendinize iyi bakın. Bay bay.